Merhaba, ismim Doktor Burcu Saygan Karamürsel, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Adet gecikmesinin vücuda verdiği zararlar nelerdir? Bu konuda bilgi vereceğim bu kısa videomuzda. E, adet gecikmesi durumunda öncelikle akla gelmesi gereken hamilelik durumudur. Buna yönelik testler yapmak gerekir, e, ve, e, muayene olmak gerekir. E, ama sürekli olarak adet gecikmeleri yaşanıyorsa bu genellikle bir hormonal düzensizlikten kaynaklanır. E, aslında bir kadın düzenli bir şekilde yumurtluyorsa düzenli adet görür. Yumurtlama olmuyorsa ya da geç oluyorsa, e, bu, e, adetin de gecikmesine ya da hiç olmamasına sebep olabilir. E, sürekli bu şekilde, e, olduğu takdirde, e, rahim iç duvarında bir kalınlaşma meydana gelebilir. E, daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik. Aslında, e, adet döngüsüne sebep olan şey hormonların etkisiyle rahim iç duvarının her ay kalınlaşması ve bir bebek gelecek diye hazırlanmasıdır. Ee, eğer ayın sonunda gebelik yoksa bu tabaka yine hormonların etkisiyle dökülür ve buna adet kanaması denir. Eğer bu dökülme düzenli bir şekilde olamıyorsa, otuz beş günden daha seyrek oluyorsa, e, tabaka çok fazla kalınlaşır. Buna rahim iç duvarı kalınlaşması diyoruz ya da endometriyal hiperplazi diyoruz. E, hiperplazi hem yoğun fazla kanamalara ve kansızlığa yol açabilir, hem de bir süre sonra içerisinde bazı hücre değişiklikleri oluşabilir. Bu hücre değişiklikleri, e, bizim atipi dediğimiz, e, hücre anormallikleri, e, şeklinde olursa bunlar ileride rahim iç duvarı kanserine dönüşmeye, e, bir yatkınlık sağlar. E, özellikle de, e, uzun süreli düzensizliklerde e, bu tür, e, riskler açısından, e, ek testler yaparak değerlendirmeler gerekebilir. E, düzensizlik ve sonrasındaki yoğun kanamalarda rahim iç duvarından bir örnekleme yapmak ve patolojik inceleme yapmak bu açıdan gerekli olabilir. E, ve tabii ki tedavi de sonuca göre ayarlanır. E, sorularınız varsa yorumlar kısmına alabiliriz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.